Önce tanıtılan iPhone 15 Plus var. Bir de kardeşi iPhone 15 var. Type-C girişi var. Dinamika da var. Tüm bu özelliklerine yakından bakacağız. Hadi başlayalım.
Oha. Alınır bu. Bu alınır.
iPhone 15'e nihayet Type-C giriş geldi arkadaşlar. Type-C ile beraber çok daha hızlı şarj olabiliyor. Aynı zamanda çok daha hızlı veri aktarabiliyor. Sadece bu kadar değil. İşlemcisi de artık A16 Bionic işlemci, böylece çok daha güçlü, performanslı işlemleri çok hızlı bir şekilde ve tüm gün batarya dayanacak şekilde gerçekleştirebiliyor. Bununla beraber en büyük yeniliklerden bir tanesi görmüş olduğunuz dinamik ada. Sadece Pro ve Pro Max'te değil, artık 15 ve 15 Plus'ta da buradaki dinamik adayı kullanabileceksiniz. Dinamik ada gerçekten çok kullanışlı. Bir uçuş takibi ya da işte bir kronometre çalıştırmak istediğinizde, bir şarkı dinlediğinizde tek tıklamada ulaşabiliyorsunuz. Bu arada Apple'ın çok önem verdiği bir konu var. O da buradaki telefonların %100 geri dönüştürülmüş malzemelerden yapıldığı ve tekrar geri dönüşüme kazandırılabileceği. Geçelim kameralara. Arkada iki tane kamera görüyorsunuz. Bu arada kamera seçenekleri arasında 0.5, 1x ve
3x'i kaldırmışlar, 2x yapmışlar.
2x seçeneklerde artık var arkadaşlar. 48 megapiksellik ana kameranın f1.6 diyafram açıklığına sahip olduğunu söylemiş olalım. OIS var. 2 mikrometre quad piksel özelliği de var. Ön kameranın çözünürlüğü ise 12 megapiksel f1.6 ve yine OIS mevcut. Bu arada kamerada aksiyon modu var. Yeni nesil bir portre özelliği var. Hangi fotoğraf çekerseniz çekin, eğer bir yüz çekmişseniz onun aynı zamanda portre fotoğrafında otomatik olarak çekiyor. Siz daha sonrasında bu ayarlamaları düzenleyerek gerçekleştirebiliyorsunuz.
Vay.
Bu arada gelişmiş bir MagSafe var ve aynı zamanda 4K 60 FPS HDR video çektiğinde söylemiş olalım. Telefonun arka tarafında seramik koruma var. Ekran 2000 nit parlaklığa kadar ulaşabiliyor. 5 farklı renk seçeneği var. Gelişmiş uydu haberleşme özelliği var ama maalesef Türkiye'de bu özellik çalışmıyor. Ve aynı zamanda Qi 2 dediğimiz yeni nesil
Türkiye'de ne çalışmıyor?
Türkiye'de bu özellik çalışmıyor. Gelişmiş uydu haberleşme özelliği var ama maalesef Türkiye'de bu özellik şarj imkanı da destekliyor. Geldik videonun sonuna. Telefon hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Yani bilemedim.